Selamlar beyler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda Lucky Case'te kasa açılımı yapacağız. Yanımda da Sercan var. Sercan,
Merhaba, nasılsın abi? İyi misin?
iyi olmaya çalışıyoruz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Güzel yuvarlandın, tamam mı? Şimdi beyler öncelikle bu sitede bizim kodumuzu kullanarak 30 cent kazanabilirsiniz.
Tamam abi.
Gördüğünüz gibi partnership'e tıklıyorsunuz ve buraya promo kod kısmına TurkClan yazarsanız 30 cent kazanırsınız. Ayrıca sitenin düzenlediği düzenli çekilişler var. Giveaway'ler yapıyorlar. Gördüğünüz gibi o kısımdan da buradaki abonelik işlemlerini gerçekleştirerek çekilişlere katılabilirsiniz ve şansınızı deneyin deriz. Onun haricinde başlayalım istersen Sercan'cığım.
Hadi başlayalım abi. Bu sefer bıçak düşüreceğiz hadi.
Hangi kutudan başlayalım?
Bence küçükten yükseğe doğru gidelim abi.
Ya gözüm şu 85'likte ama.
Aynen, benim de takıldı ona. Çok güzel görünüyor.
Şuna baksana abi.
Of, manyak güzel bir baksan. Aç bakalım abi bir tane.
Bir tane açıyoruz. Açtım abi.
Sen bir aç.
Hasbinallah. Ah!
Hadi. <laughs>
İlk kutudan zarar.
Olsun.
Olsun. <laughs>
<laughs> Abi çok iyi söylüyorsun ya.
Satalım bunu. Ya gerçekten bu olsun var ya, hani bizim serverda falan fistan böyle bir akım oldu ya. Server'a giriyorum mesela abi olsun desene.
Aynen aynen.
Şimdi kırmak da istemiyorum.
Çok güzel ama.
Her şeye de olsun de diyorlar. Ulan her şey olsun dersek olmaz.
Yandık olmaz.
Aynen öyle. Neyse, kötü bir başlangıç oldu. O bıçağı sattım, 327 dolar var. Nelerden açalım?
Bence abi bu şey güzel gibi geldi bana. Bir dakika.
Hangisi?
Nerede o? Şu var ya, yeşil. Solda. En solda.
Şu mu?
Aynen.
Bu mu? Yeşil güzelliktir. Evet, güzellikten bize düşse düşse hangisi düşer biliyor musun? Şu düşecek.
Bence de, ben de onun için.
UMP. Bak şimdi. Şansımı deniyorum.
Aç 5.
3 tane açıyorum. Tamam mı? Sadece izle.
Bence bir tanesi güzel gelir, iki kötü gelir.
Ah! Ay, o keleşi alaydım iyiydi.
Abi ciddi misin? Yanında mı durdu o şu anda?
Evet. Şunu satalım. Şunu, şunu satıyoruz. 298 dolara düştük. O zaman
Olmaz. Eldiven, eldiven.
nerede ben göremiyorum. Heh, şurada.
İn abi aşağı bak. Aynen.
100 dolar diyor.
Toparlamamız lazım.
Ya buradan da en rezaleti düşecek ya.
Aç bakalım.
Bu kasa ama full zarar kasası ya. Hadi seni dinliyorum.
Açma o zaman. En son onu şey yapalım.
Açtım anasını satayım.
Hayır. Hadi. Güzel bir şey.
Abi diyorum zarar kasası yani, o eldiveni vermez ki.
Abi. Yok ya yok. Bizde bir şey var. Şimdi küçük oynayıp yükseltmeyi deneyelim.
Küçük oyun ya.
Yani yırttık en azından 10 doların üzerine.
Yani en azından.
Bak 20 dolar mıydı bunlar?
Hayır, 9 dolardı ya.
Tanesi. Ha iyi o zaman yırttık. Tamam. 5 dolar 5
Bunlar dursun.
<laughs> En kötü 100 dolar çıkartırız ya. Hadi bakalım.
Açtım abi.
Bakalım. Kaç dolar?
98 kafa kafaya geldi ya. Bir tane daha deneyeceğim ya. Yok lan, ne zarar. 150 dolardı lan bu.
Of 60 dolar. Abo. Açma açma dur.
Gerçekten bu sitede kasa açılmaz ya. Kur'an çarpsın.
Çarpıldık abi. Summer açsana. Yazdan yeni çıktı.
Hangisi nerede?
Bak o eski green'in yanında sağ tarafında.
Şu mu?
Ya onun aşağısında, o altında.
Şu. Ha.
Aynen. Çok merak ettim ne çıkacak ondan.
Söyleyeyim mi sana? Şu. Galiler çıkacak.
Bence de.
Ha, 3 tane açıyorum hem de bak. Sadece izle. En az 2 tane ondan.
Bana da öyle geliyor. Bir de güzel bir şey çıksa var ya bundan ne mutlu olurum ha.
İnanamıyorum. Bir tanesi yüksek çıktı. Oha çüş.
Vallahi. İyi iyi idare eder olsun.
Şunları satalım, şu kalsın. Bundan bir bıçak çıkar bize.
Ne diyorsun abi?
Bir tane açalım diyorum ben bundan.
Bize eldiven lazım. Bize eldiven lazım abi. Aç bakayım hadi ya.
Hayır, ben bıçak istiyorum.
Vallahi aç hadi bakalım.
Açtım abi. Hadi. Oha! O!
Yap güzel mi?
Abi!
Hah, hadi be. 20 kaç dolar yap?
Ya oğlum yanında durdu.
Ya of. Ya gözünü seveyim. Tiger Toad'un yanında mı durulur ya?
Olsun.
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya.
Neyse o kalsın. Son 17 dolar kaldı.
Kaç? 17 dolar. 17 dolar. Bir tane şu blue'dan aç, bir tane de red, bir tane de yellow. Şu dörtlü yap bence abi.
Şu üçünü mü?
Bir de dolar kalırsa green'i yap.
6, 12, 18 eder. Yetmez.
Aç bakalım abi.
3 tane açıyorum bundan ya.
Şuradan üçü de bıçak gelse of mis. İşte hayaller hayaller. Hayatlarsa neyse.
Olsun. Açtık şunu.
Bir de yükleniyor abi böyle. Adamı sinir ediyorlar. Ne geldi o?
Tebrik ediyorum. Gerçekten bir insan nasıl zarar edebilir? Açık bir örneği.
Abi kar yaptık.
Şunu satıyoruz. Şunu satıyoruz.
0.7 kar.
Şu kalsın.
0.7 kar yaptık abi.
Olsun. <laughs> Hangisini demiştim bir de? Son 6.96 var.
Kar kardır. Şey red yap bence. Çok bir ateşli gördüm ben. Mesela.
Evet, ateşimizi söndürecek şu anda.
<laughs> Buradan bir redline gelir bence.
Açtık abi. Oha! Çüş.
Nasıl bir şanstır.
<laughs> Olsun diyelim.
Hep Amerikan oyunlar abi.
Sağlık olsun. Ne yapalım?
Sağlık olsun. Kalmadı değil mi artık?
Ay, artık bitti yani. Get free bonus. Tabii ki de alamıyoruz çünkü.
Gördüğünüz gibi beyler, site bu şekilde. Bu kadar item çıkarttık. Şansınızı pek fazla zorlamayın.
Bizim gibi.
Zorlarsanız sonunuz böyle olur. Bu sitenin kaybı kendi kasanı yapamıyorsun. Kendi kasanı yapmış olsan evet gerçekten çok güzel bir site olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Güzel oldu.
Olsun.
Olsun.
Bitirelim mi artık Sercan? Çünkü biz bittik.
Bitirelim abi. Battık zaten. Aynen battık.
Olsun.
<laughs> Olsun.
<laughs> Evet beyler.
Bir 100 dolar çıkartırsan.
100 değil de 86.
150-200 var.
Bir 150 dolar var ya temiz.
Var aynen. Yani 200 dolar zarar. Olsun.
Olsun. <laughs> Evet beyler, tekrar söylüyorum. Üst kısımdaki partnership sekmesine tıklayarak ve buraya TURKCLAN kodunu yazarak 30 cent kazanabilirsiniz. Ayrıca sitenin düzenlediği çekilişlere de bu kısımdan katılabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.